Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle sanal sistem toplamanın ikinci videosunu çekiyoruz. Uygun fiyatlı. Geçen sefer A M D sistem toplamıştım. Bu sefer Intel toplamaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir sistem ortaya çıkacak. Şimdi beraber, e, bulmuş olduğum parçaları sizlere gösteriyorum. Fiyatlarını da gösteriyorum. En son ne kadara mal oluyor? E, şu an Mayıs'ın on üçündeyiz. iki bin yirmi bir. Bakalım nasıl bir sistem olacak. Şimdi R dokuz üç yüz seksen A M D'nin bir ekran kartını buldum. M S I üreticisi. altı yüz lira, dört gigabayt D D R beş iki yüz elli altı bit bir ekran kartı, gayet makul. Çoğu oyunda bizim işimizi görecektir. yüz yirmi gigabayt S S D'miz var. James Donkey marka, ince hesaptan birebir değişim. Bakın üç yıl birebir değişim garantisi var. Daha uygun fiyatı da vardı ama birebir değişim olduğu için bunu tercih ettim. yüz yetmiş beş T L'ye. Buradan bir tane uyguna Canar yüz elli T L'lik boş kasa ekledim arkadaşlar. Bir tane yüz elli dört liraya Concord marka üç yüz elli watt seksen plus, e, bronz sertifikalı arkadaşlar. Bir güç kaynağımız var. Ekran kartımız için yeterlidir. Daha sonra HyperX Fury Kingston sekiz gigabayt iki yüz, iki bin altı yüz altmış altı megahertz C L on altı D D R dört Single Kit R M'imiz mevcut. dört yüz sekiz T L bunun fiyatı Ütopya'da. Anakartımız M S I H üç yüz on M Pro V D H Plus arkadaşlar, bin yüz elli bir pin. E, dört yüz kırk dokuz lira şu an indirimde gördüğünüz gibi. M iki S S D yuvası ne yazık ki bu anakartta mevcut değil. E, bulamadım bu fiyatları M iki S S D yuvalı bir anakart. E, işlemcimiz de beş yüz T L i üç altı bin yüz arkadaşlar. Sıfır işlemci almaz, almaya kalksanız şu an bu işlemci nereden baksanız dokuz yüz bin lira. Değmez, gidin ikinci el alın. Ekran kartı da aynı şekilde bir buçuk milyardan başlıyor dört gigabayt ekran kartları şu an miningcilerden dolayı. O yüzden en güzel kart ikinci el alınacağı alacağınız bir karttır şu an için. Ee, şimdi sistemi toplayalım isterseniz. Bakalım ne kadara mal olacak bize. Hemen hesap makinemi açıyorum telefonumdan. altı yüz T L ekran kartı. Buradan yüz yetmiş beş lira S S D'miz. Kasamız yüz elli T L. Güç kaynağımız yüz elli dört T L. RAM'imiz, e, dört yüz on T L.
Anakartımız dört yüz elli T L. Son olarak da işlemcimiz beş yüz T L. Toplamda iki bin dört yüz otuz dokuz liraya arkadaşlar sekiz gigabayt RAM, dört gigabayt ekran kartı, i üç altı bin yüz, yüz yirmi gigabayt S S D, üç yüz elli watt seksen plus güç kaynaklı bir sistem toplayabiliyorsunuz. Intel'in gayet makul fiyatlı, tüm işinizi görür. Valorant'ından tutun işte G T A beşine kadar çoğu oyunu oynayabileceğiniz bir sistemdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.